Bugün hepimizin bildiği bir Kur'an ayetine, Maide altıya bakacağız. Ama bambaşka bir gözle. Adeta bir şifreyi çözer gibi satır aralarında gizlenmiş olabilecek bambaşka bir talimatı keşfedeceğiz.
Evet, ayet ilk bakışta çok net değil mi? Namaza kalkınca yapılacak fiziksel bir temizlikten bahsediyor gibi. Ama acaba gerçekten bu kadar basit mi?
İşte tam bu noktada kaynak metin çok ilginç bir detaya, mantıksal bir bulmacaya işaret ediyor. Düşünsenize, ayet önce yüzünüzü, sonra ellerinizi yıkayın diyor. Peki ama kirli ellerle yüzünüzü nasıl yıkarsınız ki? İşte bu pratik imkansızlık belki de bize burada başka bir anlam ara diyen ilk ipucu.
Peki bu gizemi nasıl çözeceğiz? Yol haritamız şöyle, önce bu ayetteki bulmacayı bir anlayalım. Sonra bedenin tanımını, suyun gerçek doğasını yeniden düşüneceğiz. Su olmadan nasıl arınılır ona bakacağız ve en sonunda bütün parçaları birleştirip asıl hedefin ne olduğunu, yani zihinsel formatlamayı göreceğiz.
Evet, ilk durağımız bir ayet ve bir bulmaca. Burada temel bir problem var, İki farklı anlam ihtimali. Bütün bu yorumun temelinde aslında kilit bir fikir yatıyor. Acaba Kur'an'daki kelimelerin bizim ilk okuduğumuz lafzi anlamlarının ötesinde daha derin, daha mecazi bir katmanı olabilir mi?
Mesela şu atasözünü bir düşünün. Sakla samanı, gelir zamanı. Şimdi bunu duyan kimse gidip evine saman yığmaz değil mi? Herkes bilir ki buradaki saman aslında ileride işe yarayabilecek herhangi bir şey demek. İşte kaynak metnin iddiası da tam olarak bu. Kur'an'daki bazı kelimelerde tıpkı bu saman gibi göründüğünden çok daha fazlasını ifade ediyor olabilir.
Peki ikinci bölüme geçelim. Bedeni yeniden tanımlamak. Madem mecazi bir anlam arıyoruz, gelin bu deşifre işlemine ayette geçen fiziksel talimatlardan başlayalım. Karşımıza çıkan ilk kelime vecih, yani yüz. Geleneksel çeviride bu bildiğimiz fiziksel yüzümüz. Ama kaynak metin diyor ki, durun bir dakika, Kur'an'ın başka ayetlerine baktığımızda vecih kelimesi aslında bambaşka bir anlamda kullanılıyor. Bir kişinin yönü, yönelimi, hatta hayat odağı anlamında.
İşte kanıtları da burada. Mesela Rad yirmi ikide Rablerinin veçhini arayarak deniyor. Burada Allah'ın fiziksel yüzünü aramak değil, onun rızasına, yönüne talip olmak kastediliyor. Ya da Hac on bir, imtihan gelince veçhini geri çevirmekten bahsediyor. Yani istikametini, yönünü değiştirmekten. Hatta Ali İmran kırk beşte Hazreti İsa için vecihen deniyor ki bu şerefli, itibarlı bir yön demek, fiziksel bir yüz değil. Gördüğünüz gibi kelimenin mecazi kullanımı için Kur'an'ın kendi içinden güçlü deliller sunuluyor.
Sıradaki kelimemiz eyd, yani eller veya ön kollar. Yine aynı mantıkla ilerliyoruz. El dediğimizde aklımıza ilk gelen fiziksel organımız ama mecazi olarak el ne anlama gelir? Güç, iktidar, imkanlar, dünyayla etkileşim kurduğumuz araçlar. Kaynak metin, ayette kastedilenin tam da bu mecazi anlam olduğunu söylüyor.
Bunun için de yine Kur'an'dan bir örnek veriliyor. Zariyat kırk yedide ve göğü eyd ile biz bina ettik diyor. Şimdi bir düşünelim. Bu Allah'ın göğü fiziksel elleriyle inşa ettiği anlamına mı gelir? Yoksa eyd burada kudret, güç demek mi? İşte bu örnek, Maide altıdaki ellerini yıkama talimatının aslında gücümüzü, imkanlarımızı, araçlarımızı gözden geçirme anlamına gelebileceğini düşündürüyor.
Ve şimdi belki de en şaşırtıcı olanına geldik. Merafik, yani dirsekler. Burada işler daha da ilginçleşiyor. Kaynak metin bu kelimenin kökenine iniyor. Merafik kelimesinin kökü refik, yani arkadaş, yoldaş. Bu bağlantıdan yola çıkarak dirseklere kadar yıkayın talimatı, yoldaşlarınızı, çevrenizdeki insanları da dahil ederek bir arınma yapın şeklinde, yani sosyal çevrenizde gözden geçirin şeklinde yorumlanıyor. Bu gerçekten radikal bir okuma.
Peki, tamam. Yüz, yöneleceğimiz hedef, eller gücümüz, dirsekler çevremiz, bütün bu mecazları neyle temizleyeceğiz? İşte üçüncü bölüme geldik. Suyun gerçek doğası. Ayette geçen maen, yani su, bildiğimiz H iki O mu yoksa o da mı bir mecaz?
Kaynak metin bu sorunun cevabının yine Kur'an'ın kendisinde olduğunu söylüyor ve Ra'd suresindeki bu ayeti kilit bir kanıt olarak sunuyor. Bakın ayet ne diyor? İşte Allah hak ve batıl için böyle örnekler verir. Ve devamında su ve köpük örneğini kullanıyor. Yani Kur'an, ben suyu bir örnek, bir metafor olarak kullanırım diye adeta bize yol gösteriyor.
İşte bu, tüm yapıyı birleştiren en can alıcı nokta. Eğer Kur'an, suyu hak ile batılı ayırmak için bir örnek olarak kullandığını bizzat söylüyorsa, o zaman Maide altıdaki su da mecazi olmalı. Fiziksel bedeni temizleyen literal su değil, zihni ve ruhu temizleyen Kur'ani su. Yani vahiy, bilgi ve ilahi rehberlik.
Peki dördüncü bölüme gelelim. Su olmadan arınma. Ayetin devamında su bulamazsınız diye bir bölüm var. Geleneksel yorumda bu, bildiğimiz suyun olmadığı yerlerde toprakla teyemmüm yapılması demek. Peki mecazi okumada su yani vahiy, bilgi bulunamadığında ne olacak? İşte burada da yorum tamamen değişiyor. Bu yoruma göre su yani vahiy bulunamadığında bahsedilen kirlilik durumları da mecazi. Mesela cünüp olmak ritüel bir kirlilik değil, kutsal metinden yani bilgiden uzak düşmek demek. Maraz yani hastalık, bedensel değil, kalbin manevi bir hastalığı. Gayta yani pislik, manevi bir çürümenin, yozlaşmanın ortasında bulunmak. Peki çözüm ne? Teyemmüm. Bu da toprakla yapılan kuru bir abdest değil, eldeki öz ve temiz bilgiyi, yani sağlam ve arı bilgiyi kullanarak zihni arındırmak anlamına geliyor.
Ve geldik son bölüme. Tüm bu ipuçları birleştirelim ve bakalım bu ayet, bu yeni okumayla bize nasıl bir yol haritası çiziyor. Hedef, zihinsel formatlama. Bakın deşifre ettiğimizde ayet nasıl bir talimata dönüşüyor. Zihinsel formatlamanın dört adımı. bir. Yönünü yeniden değerlendir. Yani odağını, niyetini, veci hizala. iki. Araçlarını gözden geçir. Yani gücünü, yeteneklerini eğit, bir yokla. üç. Yoldaşlarını arındır. Sosyal ve entelektüel çevreni merafik temizle. Ve dört. Dengeni bul. Bütün varlığını kabeğin bir dengeye oturt. Gördüğünüz gibi ayet bir anda fiziksel bir ritüelden çıkıp zihinsel bir hazırlık sürecine, bir tür kendine format atma işlemine dönüştü. Yani kaynak metnin vardığı sonuç aslında çok çarpıcı. Bu ayet bize dışsal, fiziksel bir temizliğe değil, içsel, zihinsel ve manevi bir berraklığa ulaşma yöntemini anlatıyor olabilir. Ve bu yorum bizi nihai bir soruyla baş başa bırakıyor. Kutsal metinler, harfi harfine uyulması gereken bir kural kitabı mı, yoksa bizi içsel bir dönüşüme davet eden mecazi bir rehber mi? Sadece bir ayetin bu şekilde okunması bile metinlere yaklaşımımızı tamamen değiştirebilir. Kim bilir, gözümüzün önünde duran daha ne gibi gizli anlamlar deşifre edilmeyi bekliyordur?